Merhaba arkadaşlar, T üç Arena'ya hoş geldiniz. Aa, oyun oyuna yeni giriyorum. İnceleme videosu olarak hazırlıyorum bunu. Ben de daha hiçbir şey bilmiyorum. Oyun Google Play Store'a yeni çıktı. Bildiğim kadarıyla Valorant'ın mobile'ı. Mobile Valorant olarak sürüldü oyuna. Oyun aa, konuşamadım. Oyun Mobile Valorant olarak çıkıyor. Valorant'ın mobile, yani P U B G Mobile gibi ya da Apex Legends'ın mobile gibi. Oyunu dediğim gibi şu an yeni giriyorum. Aynı hero'lar var mı bilmiyorum, hemen bakalım. Yani Valorant'a çok <laughs> hakim değilim. Bilenler varsa biliyordur. Bilenler varsa yorumda yazsın diyeyim, daha doğru olur. Dediğim gibi çok hakim değilim Valorant'a. Hatta Valorant'a hiç girmedim. Şöyle oyunun menüsünü bir inceleyelim. Burada satın alımlar var. Burada free coin'ler var. Birçok mobile oyunda olduğu gibi. Hmm, ya store'una girdik. Eventlere bakalım. Etkinliklerde neler var? Oyun yeni çıktığı için muhtemelen çok fazla etkinlik vardır. Oyun dediğim gibi daha bugün çıktı Play Store'a. Sezon üç diyor. Onu anlamadım. Play Store'dan daha önce galiba App Store'a çıkmış. İki sezon orada devam etmiş olabilir mi diye tahmin ediyorum. Çünkü Play Store'a yeni çıktı. Ben ön kayıt yapmıştım. Bakın şuradan da göstereyim. Daha hiç maç oynamadım. Dice Played bir. Dediğim gibi daha hiçbir şey yapmadım. Girer girmez videoyu aldım. Hadi o zaman etrafı sağa sola inceleyelim. <laughs> Vallahi konuşamadım ya bugün. Sağa sola incelediysek bir maça geçelim o zaman. Hadi maçta görüşürüz.
Three, two, one, start. The show is on.
Evet, maçımız başladı. Yanımdakileri galiba ilk maçım olduğu için bot atmış olabilir mi? Şimdi ekran kayıt şeyimin üstünden ateş yeri vardı. Onu çektim. Aa, ateş etmeyi bulamadım diyordum. Ateşi otomatik ediyormuş meğer. Bu nedir peki? Hmm, ultisini atıyormuş. Skillini atıyor, pardon, ulti demişim. Ulti galiba şu dolan şey olması lazım. Şeyi beğenmedim. Ateş etme ateş etmeyi beğenmedim. Kendisi otomatik ateş ediyor çünkü.
Hear me laugh. Triple kill.
Çok güzel. Yanımdakiler bot mu değil mi bilmiyorum. Dediğim gibi ilk maçım. Muhtemelen ilk maç olduğu için oyunu öğretme amaçlı bot atmıştır ama oyun güzel duruyor gerçekten ya. Tek sıkıntısı benim şu an ateş etme yeri olabilir. Gözüme çarpan tek sıkıntısı, grafikleri falan çok güzel. Ayarları var mı grafik ayarlarını? Aynen, en yüksekte oynuyoruz. Şöyle canımızı fullleyelim. Çok tatlı oyun olmuş grafikler olarak. Dediğim gibi tek sıkıntılı yanı ateş etme şeyleri ya. Baksanıza.
Quadruple kill. Halfway to victory.
Ya kendim ateş etmeyi tercih ederdim.
Unstoppable.
Burada o zaman bu maçı hızlıca bitirelim. Şöyle duralım.
Domination.
Ben size diğer maçtan
Rampage on stage.
bir maç daha atayım, oradan da biraz izleteyim. Burayı hızlı geçelim. Burası bot, bunlar çok belli.
Rampage on stage. Your team is about to win. Rampage on stage. Rampage on stage. Victory.
Lan ben nasıl M V P olmadım? <laughs> M V P'liği ba-, başkasına vermiş. Benden daha mı fazla? Yo. Ulan yuh. on iki kilim üç asistim var. Adamın altı kili beş asisti var. O nasıl M V P oldu? <laughs> Saçmaladı burada biraz oyun da. Neyse, yeni oyun. Düzeltirler bunu muhtemelen. Hadi o zaman dediğim gibi bir diğer maça geçelim. İnşallah bu sefer botlar gelmez. Eğlenceli bir maç olur. Hadi bakalım. Maçımız başladı. Şöyle dikkatli dikkatli gidelim. Eğilme, çömelme gibi şeyler yok mu ya? Oyun grafiksel olarak güzel. Eyvallah da birazcık daha gelişmesi lazım gibi. Şöyle bir görüş alalım kendimize. Oo, rakip bizden çıktı. Biraz geri atılalım şuradan, canımızı tazeledik. Hadi lan yenile. Ya bunlar da mı bot? Bunlar da mı bot? Oho. Ben anlamadım ki bunlar bot mu değil mi? Ultiyi de yanlış attık. Vuramadık kimseyi. Oyun güzel de hep bot mu koymuşlar ya? Oyun yeni çıktığı için de olabilir gerçi. Dediğim gibi oyun daha yeni çıktı. Daha <clears throat> çok az kişi indirmiştir muhtemelen de. Ateş etme animasyonu güzel değil ya gerçekten. Ateş etme mekaniği güzel değil diyeyim, pardon. Çünkü otomatik çıkıyor. Şu an ben hiçbir şeye basmıyorum. Namluyu rakibe getirince otomatik olarak ateş ediyor. F P S oyunun en kötü yanı olur herhalde yani. Ben ateş etmeyeceksem ne manası var? Kafasına tut bunu, kendi sıksın o zaman. Saçma yani. iki bin iki bin geçiriyoruz hep. Bir maça daha gireceğim bakalım. Onda da bot varsa artık daha da zorlamayacağım. Ya da girmeyelim ya. Beğenirseniz öyle girelim. Ben bunu biraz ilerleteyim. Muhtemelen yine bot atacak. Çünkü oyunda şu an çok fazla oynayan yok. Oyunu indirenler arttıkça bot atmaz diye tahmin ediyorum. Birazcık daha ana menüsünde gezinelim. Opsiyonlara girelim.
Tam anlamadım gerçekten ateş etme şeyini. Hep mi otomatik ediyor? Mükemmel de bir İngilizcem yok, o yüzden auto free off. Ha evet bak. Görüyor musunuz auto free otomatik atış, bunu iptal edebiliyorsunuz. Kendiniz de atış yapabiliyorsunuz. Öyleyse güzel. Öyleyse daha güzel dediğim gibi. Evet, <laughs> oyuna girer girmez yaptığım tek şey oyunun sesini kısmak. Türkçe dili yok. Yakında gelir diye umuyorum. Chat'i var bunun da normal her şeydeki gibi. Battle Royale oyunundaki gibi. Gerçi bu Battle Royale diye de geçmiyor ya. F P S oyunu diye geçer değil mi? Neyse, hero'lar var. Çerçeveleri var. Bu sprey oluyordu değil mi bunlar? Yere sıkıyordun ya da sağa sola her yere sıkabiliyorsun. Etkinlikler var gösterdiğim gibi. yirmi maç yap, beş görev tamamla, yüz K O al. beş gün boyunca gir falan. Neyse çok uzatmayalım, oyunu böyle yapmışlar. Burada Battle Royale gibi bir sistem var galiba yine. Burada şey çıkmış başarılardan. Bir tane başarı almışız. Öyle işte, oyunu beğendim mi beğendim. Yani güzel duruyor. Tatlı duruyor. Akıcı oynanıyor. Hızlı, eller hızlı bitebilir. Ama ateş etme olayını öyle otomatik yapmaları biraz canımı sıktı. O otomatik olması pek mantıklı değil. Bir de şu anlık çok fazla bot var muhtemelen. Oyun yeni olduğu için çok fazla bot vardı. Sonradan düzelecektir diye tahmin ediyorum. Oyun hakkındaki ilk izlenim bunlar. Beğenilirse devam ederim, oynarım. Güzel gibi yani. Bot olmadığı sürece oynanır gibi. Bir de atışı otomatikten çıkartırız, kendimiz sıkarız. Daha seri sıkarım diye tahmin ediyorum. Neyse öyle işte, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Bir şey belirtmek isterseniz, özellikle hero'lar gerçek hero'lar mı? Onu izleyen ve bilen biri varsa yorumda belirtirse çok mutlu olurum. Ben bir tek Jett'i biliyorum. Bu da o Jett mi bilmiyorum. <laughs> Ya bir tek Jett adında bir hero olduğunu biliyorum, o kadar. Bu o mu onu da dediğim gibi bilmiyorum. Neyse, yorumda belirtirseniz memnun olurum. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.